Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bagjanamu'nun 96. bölümüne geldik. Adım adım 100. bölüme doğru gidiyoruz. Beklediğimiz an ayışığı eventi geldi. 27 dakikamız var. Ona geçmeden önce şöyle göstereyim. Eşya depoma bu Twitch Drops muhabbetindeki ödüller geldi. Bunları şimdi üzerime alacağım. Çok basit bir şekilde de anlatayım kısaca. Arkadaşlar şu an fotoğraf geliyor. ID'mizin yanında ayarlar, destek, shop, dragon ve 3 nokta var. Orada bir Twitch linking var. Şimdi buna tıklamadan önce Twitch hesabını bilgisayarda açın. Ondan sonra buna tıklayın. Aşağıdan bağla deyin arkadaşlar. Yetkilendir diyecek. Onu dedikten sonra işleminiz tamam. Herhangi izlediğiniz bir Metin2 yayıncısına, mesela Emir Aladağ, <laughs> çok düzenli yayın açar kendisi. Misal şaka yapıyorum. Ona girin. Orada zaten üstte sağda chat kısmında etkinlik diye böyle aşağı eğilecek. Ona tıklayın. İçine girin. Normal diğer oyunların da etkinliklerinin, droplarının olduğu bir sayfaya gelecek. Aşağıdan katılımsı, yani bir şey yazıyor aşağıdan. Yani tıklamanız gereken bir şey. Ona tıkladıktan sonra olayınız tamamdır. Yayını açık, sesini kapatın, isterseniz kalitesini düşürün. Ne yaparsanız yapın. Yayın açık bir şekilde kalsın. Bu Vayne 4 saat, Manu da 8 saat. Haricinde kötü ruh, mötü ruh bunları da veriyor. Ben Manu'yu almadım. Arttırmayı vesaire aldım. Bunları şimdi indiriyorum. Şimdi de yayına gireceğim. Ayışına başlayacağız. Şöyle şeyi alalım. Yayını da başlatalım. Bir yandan tıkladım. Yan odada bir izleyicimiz varmış. Sağ olsun, onunla bir danışıklı dövüş yapacağız. Kaos istemiyoruz fakat kaos çıkarsa da karşılık vermemiz lazım. Bir yıldır yaklaşık katılmıyordum evente. İnşallah sıkıntı yaşamam. Böyle otoavda duran bir adamın odasına geldim. Adam da ölmeye başlamış. Demin ayaktaydı. Artık kalktıkça biz keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Odalar acayip kalabalık. Aha, Rafet geldi. Kardeşim hoş geldin. <laughs> Bir konuşturmuyorsun beni ya. Odalar aşırı kalabalık. Hadi bakalım. O 25 dakikamız var. Hazırlıklarımızı yapıp başlıyoruz. Şöyle bir çarın performansına da bakalım. Event'e 21 dakika var. Simya'yı açtığım zaman 89 ateşim oluyor. Zaten çok rahat keseriz muhtemelen. Can inmez. Bir tane pelerinimizi de 4'e alalım bakalım. Kaç vuruyor slotlar? Slotlar vurmuyor gibi bir şey. Çok güzel. Bizim hasarımız da kaç K'lara kadar çıkıyor bakalım. 3.5 galiba düz. 7K'lara kadar çıkıyor. Güzel. Hiç sıkıntı yok. Zaten tek odada kasacağız. Bagjanamu da iki oda imkansız. Adamlar hayatta yaşatmazlar bizi, öldürürler. Bu arada bu Twitch Drops'tan gelen ödüller, onu söylemedim. Yaklaşık bana bir 21 saat sonra falan geldi. Öyle 2-3 saat diyenler var da bana öyle olmadı. Bilmiyorum. Belki yoğunluk olmuştur. Çardan çara değişiyordur. Orasını tam bilmiyorum. Evet, eventin başlamasına son 40 saniye kaldı. Şöyle bonuslarımızı da gösterelim. Üzerimde 400 eşya düşürme, 40 da eşya var. Yani yapabildiğim kadarıyla full. 2 eldiven, bir de bu 3 eldiven. Son 10 saniye. Şöyle birkaç tane pelerin atalım. Hazır bekleyelim.
Savaş bölgesi açıldı. Beynimizi de çağırdık. Arttırma bitti. Hadi ay ışığı başladı. Vuralım bakalım kaç tane düşüreceğiz ilk slottan. 2 tane direkt attı. 4 oldu, 5 oldu, 6, ey maşallah. Bir yandan şamanı da üste koydum. Ona da gelince üstünde bir içsin artık. 40-50 ne kasarsa 14 tane kastık. Hey yavrum hey maşallah. Çok güzel. Şurada şöyle 5-6 tane ayıralım. Zaten filtreyi yaptım. Eventten sonra da örümceklere küre kasmaya bırakırım. Boş boş durmasın hesap. Güzel bir şekilde kasarız artık. Çok güzel. Böyle bir drop yok ya. Ben bir yıldır neden katılmıyorum bu eventlere? 2 tane oda çektim. 27, 28, 29, 30, 33 tane atmış. Mükemmel. Acayip güzel. Solo farmcı aleykümselam. <laughs> Eyvallah reis, sağ olasın. Böyle otava koyacaktım. 2 dakika AFK kalacaktım. Denk geldi. 28 dakika olmuş. 300 olduk. Tabii 300'ü de geçtik. Bayağı güzel kasıyor. Bir tane soylu atımız var. Çok güzel bir hançer var. İnşallah geçirebiliriz. Hançer gerçekten ilik gibi. 40 ort, 10 delici, 15 buz. Bir tek eksisi element. Gidelim bakalım, ona bir denememizi yapalım. Denemeye başlayalım bakalım. Birinci denemeyi beraber atalım. Tıkladım. Üretim başarısız oldu. Toplamda üzerimde 8 deneme var. Birini yaktık, 7 kaldı. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Çok güzel geçti. İkinci de geçti yani, ben de şaşırdım. Şans işte. Bazen 35'te 1 yapıyoruz. Bazen ikinci de geçiyor. İki tane parlak Onyx artı 56 won'a hayırlı olsun. Güle güle kullansın kendisi. Güvendiği için de teşekkür ederim. Ay ışığını bitirdik. Fakat yayının son saatlerinde yaklaşık bir buçuk saat kala falan telif atıldığını gördük arkadaşlar. Zaten bir video çektim. Ve ay ışığının son 45 dakikası falan yayını kapattım. Arkadaşlarla biraz muhabbet ettik. Bunu gördükten sonra. Son bir 45 dakikada da videoyu falan çektim. Hesabı bıraktım. O şekilde kastı. Yani açıkçası burada ekstra bir açıklama yapmayacağım ama belki de bu videoyu atana kadar düzelir. Belki bu videoyu atamayız. Çünkü şu an bundan bir önceki videoda silinmişti. 11 paket kastık arkadaşlar. Biz yine de çekelim. Belki de atabiliriz. 2 paket küsür açtım. Kalan da 9 paketi de buraya attım. Çünkü bu şaman da biraz kasmıştı. 11 paketten biraz fazla. Yani 4 won'dan hesaplarsak 44 won'dan biraz fazla kastık. Birazcık açtım skillimi geliştirmek için. Şunu P açtım, bunu da M5'e kadar getirdim. Ayrıca hızımı da G7 yaptım. Üzdü yani bu haber. Şimdi tekrardan yayına gireceğim bakalım. İlk yayın günümüzde böyle genel bir telif olması, yani bize özel değil tabi ama herkes olması bayağı bir moral düşürücü, üzücü bir şey oldu. Bakalım düzelir mi yoksa daha mı kötü gider işler bilmiyoruz. Geldik Hidra'ya şimdi. Birkaç tane yeniliğimiz var. İçeri girelim, onları da gösterelim. Bakalım ilk denememiz, yayındayız. Kesebilecek miyiz? Birkaç tane item aldım, onları göstereyim, ardından kafada görüşelim. Şöyle bir tane bilezik aldım. Bilezik yoktu. Kalan itemlerin hepsi zaten aynı. Birkaç tane item aldık dedik. Bir tane item gösterdik. Hasarlar güzel gibi.
Bunlar kritiksiz değil mi? 245. Oo güzel. Gerçi buna kaç vuruyorduk? Ya tahminen bir 200'ü falan görmemiz lazım. O da kestirmeye yetiyor rahat rahat. Biraz büyü hızım eksik. Yeni bir fiş aldım. 10 kritikli aldım bunu. Yani büyü hızı kırık. Büyü hızıyla zekadan biraz kırdım. Yerine 10 kritik. Bakalım daha iyi mi olacak, kötü mü olacak onu göreceğiz. Ama yani şu direği savunması o kadar keyifli ki şamanla. Zaten şeyle direkt tek yiyorlar. Acayip keyifli. Yani bunun için bile şamanla dönülür. Kafaya geldik. Hadi bakalım hasarımızı göreceğiz. Dondurmamız var mı? Var. Bir tane de şöyle kritiğimizi basalım. Her şey basılı zaten. Bakalım kaç vuracağız. 100 yani 200. Güzel. Mecburen şu skill'i kullanacağım. Ya da hiç kullanmayayım onu. Bakalım biraz büyü hızı kırıkla kesebilecek miyiz? Şu an kesebilmemiz gerekiyor. 111. Kritiği görmemiz lazım ama yani. Fişi boşuna almadık. 115. 230'a kadar yolu var herhalde. 210k. Süper ya. Şeyde M5'te daha. Güçlendirme de M5'te. Kaç kaldı? Oo, her türlü keseriz ya bence. Hidra'yı da kestik. %30'u gördük ama 20'yi görmedik. Demek ki markada basmasak keser. Simyasız muhteşem bir Hidra kesimi. Hidra'yı da şamanla patlatalım bakalım. Ona eldiven aldık. Onunla patlatalım bir. Bakalım ilk Hidra'dan ne çıkacak. Şamanda şu an 3 eldiven artı buradan da 40 eşya var. Yani yapabildiğimin fullü. Şu belki 25 olabilirdi. En fazla da o olurdu. Bakalım ilk turdan kaç sandık alacağız. Hemen bir tarıyoruz yeri. 1. Gel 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 gel. 2. 3 tane gördüm. 4. Galiba 4 tane aldık. Çok güzel. Toplayalım bakalım. Evet, şimdi ilk siftahı attık. Sandıklarımızı açalım. Ufak da bir item tanıtımı yapalım. İlk turumuzu yaptık. Bakalım ne alacağız. Ön sayfam doldu zaten. Direkt buraya gelecek. Bir adet yüzük aldık. Bir adet daha yüzük aldık. Demin şamana görev yapmak için 20 tane falan sandık açtık. Bir tane zor çıkmıştı. Buradan 2 tane çıktı. Bir şey kazanamadık. İtem tanıtımımızı yapalım. Simyamız elmas var sadece. Simyada çok bir şey yok. Yüzük olarak beç takıyorum. Yani nazar falan da yok. Bir tane şöyle bir fişim var. 20 büyü hızı 10 zeka da olabilirdi. Bunu gördüm, beğendim, aldım. Bugün aldım bunu. Kostümün bir önemi yok, kaskın. Burada bir 20 büyü hızım var. Bunlar çok önemli değil. Güzel bir kuşağım var. Element şimşek ama Sura'nın 9 zodyak bıçağı emdirilme. 6-7'sinde de 10 canavar vardı. Buradan 4 beceri artı 115 büyülü STR alıyorum. Silahta da %10 var. %12 canavar yapıyor. Canavar bonusumu çok fazla arttırıyor bu ikisi. Soylu setim var aynı zamanda. 40 büyülü STR'li bir kask. 8 canavar, 50 büyülü STR'li bir zırh. Yine soylu set. 50 büyülü STR, 13 zeka bir titan var. Artı 5 bir tılsım. Ayakkabım elementik 15 ok var ama büyülü STR'si var sadece. Şöyle de bir eldivenim var. Bunu da 60 won'dan aldım. Videoyu çektim ama atamıyoruz şu an.
Belki bunu da atamayacağız. Üst efsunu kendim getirdim. 10. efsunda geldi. Çok da değerli oldu. Yarıya karşı direnç geldi. Düşüş de var 6-7'sinde. VS'lik sağlam güzel bir şey oldu. Diğer itemlerim de şunlar. Şöyle zekası, kritiği full bir cennet küpe, cevherli bir ruh kemeri. Şöyle 50 büyülü STR'li bir bilezik, bir de 5 patronlu zümrüt kolye takıyorum. Büyü hızı fazla olduğu için ve buradan 7 zeka aldığım için bunu takıyorum. Yani cennetler 20 won ucuz ama bu 100 won'du, 100 won'u almıştık. Gayet fiyatının hakkını veriyor. Bu arada az önceki turda bunu takmayı unutmuşuz. Bunsuz yapmış olduk. Şamanı göstermeyi unutmuşum. Şamanın da kritiği M6, 15 kritik veriyor. Onu da aradan bir geçelim. Biz şimdi ikinci tura başlıyoruz. Şöyle bir tane bir kritik gelsin, bir şenlenelim ya. Bir hasar denemesi yapacağız. Yayındayız. Güvende arkadaşlar. Bana iki tane tılsım emanet ettiler. Benim kendi artı 5'im büyülü STR'li. Orhan'ın 28'i. Bir de daha ismini bilmediğimiz <laughs> reisin tılsım var 53. Bunların ikisinde STR var. Bunda büyülü STR var ama özüt falan da aldım. Şimdi maksimum hasarı deneyeceğiz. Balık falan yok ama marka falan da basacağım. Bakalım çar ne vuracak. 300K'yı geçeriz diye düşünüyorum. İlk kafaya 5 tılsımla başlayacağız. Özütümüzü de açalım. İkinci kafada 28, sonra 53. 128 kritiksiz. 190, 269K'yı gördüm. Tabi üzerimde özüt de açık, onu da belirtelim. Şu an kendi tılsımımla artı 5 de yapıyorum. 135K, 104, 265'i gördük. Bir daha kritik görürüz mü meçhul. Bakalım görebilecek miyiz? 100, 126, bu da 250'ye tekabül eder. 260'ı gördük. 260, 250 artı 5 tılsım yazalım. Bakalım büyülü STR'siz 28 ne kadar arttıracak. Geldik 28 ile. 127, 256 eder. 294, oha. Herhalde deminkinde dip hasar vurmuştu. 300K'yı gördük neredeyse artı 28'de. Bayağı iyi. 136, 270 yapar. 211, 146. Şimdi böyle çok mantıklı bir deneme değil ama hasar çünkü iyileştirmeci de çok oynuyor. Ama 28 tılsımla 294K'yı gördük. Şaşırttı açıkçası, o kadar beklemezdim. Bir de 53'ü takalım bakalım kaç göreceğiz. Bir de büyü hızı alalım şöyle. Hadi bakalım. Asıl şimdi fark bunda belli olur olursa. Bunda da bir o zaman görürsek 320-330 görür müyüz acaba? Mis girdi. Ya da he, göremedik, dur. 150K direkt 300'e tekabül eder zaten. 150K yine 300. Canı fazla direğin sadece şimşek çarpma vuralım. 287'yi gördük. 160'ı gördük. 320'ye tekabül etti şimdiden. 305'i gözümüzle gördük ama 320. Evet, 290. Onu göremedim. 213K şimşek atma vurdu. Baya güzel ya.
Test olmasa da hasar görüp eğlenmiş olduk. Güzel oldu. İyi, güzel bir hasar testi oldu. Güzel oldu ya. Denemiş olduk. Yayını kapattık. Yayında böyle çok bir şey yaparken konuşmaya alışık olmadığım için, daha doğrusu sürekli konuşurken ayrıyetten kayıda alışkın olmadığım için testlerde mestlerde bir şeyler yaparken biraz saçma olmuş. Oldu yani, daha doğrusu daha izlemedim ama onun farkındayım zaten, yaparken fark ettim. O da ilk acemiliğimize geldi diyelim. Hadi bakalım, inşallah atabileceğimiz bir video çıkar. <laughs> Devam edeceğiz videoya. Bakalım bunu ne zaman atabileceğiz. Bu arada 4 tur döndük toplam. Birkaç tane sandık şamanda kalmış olabilir. Toplam hepsinden 4 sandık attı. Hatta bakayım. 10, 12, 4, 8, 12. 4 sandık nerede? 4 sandık evet şamanda kaldı muhtemelen. Çünkü hepsinden 4 sandık attı. Güzel başladık açıkçası. Videomuzun son olayı olarak da şu zırhımıza bir artı basalım. Toplam 10 tane metalimiz var. 6 tanesi üstümüzde. 10'a denemelik 6 tane de malzememiz var. Canlı yayındayız. Sıra sıra bakalım. Özel yerlerde basacağız. Herkesten bir tahmin aldık. Bakalım inşallah basabiliriz. Bir iki tane dice atalım. 2, 62, 95. İlkini sürgünün önünde gönderelim bakalım. İlki başarısız oldu. İkinci mekan vadide herhangi bir köprü. Attan inerken ortadaki metali vuracağız ama dur, kostümü değil zırhı basacağız. Cemilik. Hadi bakalım. 13 oluyor bu arada. Bastım. Burada da geçmedi. Yayıncıların toteminden devam ediyoruz bakalım. Sıradaki yer Doyuman'daki köprü. Bakalım burada geçecek mi? Belki geçer. Bu zırh geçmiyor ama nedense acayip bir yakıyor bu zırh. Efektleri açalım bakalım. Hadi efektlerin hürmetine geç artık bakalım. Bizi sevindir. Kalanları 11'e deneyelim. Sen çok zorladın ona. Maalesef burada da yandı. Evet, şelalenin sesi kaynak sesine benzediği için şöyle efektleri kapadık. Sanki gazaltı kaynak çekiyorlar. <laughs> Böyle sahte bir ses olamaz. Hadi bakalım. Burada geç bakalım. Geçmezsen artık kata gideceğiz. Yine geçmedi lan. Bu ne abi ya? Totem motem boş ya. Bu zırh geçmeyecek bence. 10 metalle yine hüsranla kalacağız gibi duruyor. Görevi Sincap'a verdik. Bir tane de bağlı metali vardı. 5 tane malzemeyi aldık. Hızlı hızlı deneyeceğiz bakalım. Geçeceği varsa bu şekilde geçer. Birinciyi bıraktım. Başarıyla sonuçlanmadı maalesef. Deniyoruz. İkinciyi deniyorum. Haydi bakalım. Ya hak. Bu da başarısız oldu. Zırh lanetli galiba. Buradan Nike'ye selam olsun. Üçüncüyü denedim. Bu da başarısız oldu. Yeri beğenmemiş olabilir. Hemen arkaya alıyoruz.
Bir daha sürükledim. CH1'in lagı galiba fayda etmeyecek gibi. Bu kadar da yakmazsın lan. Bir tane daha. Bu da yaktı. 11 eskiden vardı. 6, 3, 9, 10 da böyle 21 tane attık. Maalesef şu an 21'de 0 kötü gidiyor zırh. Bir şekil basacağız artık bakalım. Geçeceği yokmuş demek ki bugün. Aslında her gün birer ikişer denemek belki daha mantıklı olabilir. 75 won'u 5 dakikada harcadıktan sonra 1 won kasmak için tekrardan Hidra'ya giriyoruz. Metin2'nin özeti gibi oldu. 2 tane app kuponu çektik. Şamanımızın 4 tane değişmeli silahı var. Bunlara bir 6-7 atacağız bakalım. Şöyle kuponları da 16 won'dan aldık. Bir alalım ne kadar geliyor. Başlayalım bakalım. Zodiac'ta atacağız. En güzel yelpazelerimden başlayacağım. İnşallah bir büyülü setlere bir şey getirebiliriz. 10 böcek. Ejderha darbesi kullanımında. Bundan bir önceki attığım video teliften kaldırıldı. Orada bir 5000 eplik efsun atmıştım. Hiçbir şey gelmemişti yelpazelere. Küpeye bir 35 büyülü STR yakalamıştık. İnşallah yine öyle olmaz. Bir 35-40 büyülü STR bana yeter aslında. 21 beceriye de atalım. Kardeş kardeş bakıyor oradan. %2 hasar EP olarak emer. Bu akşam galiba biraz şanssızız ya. Zırhı da geçiremedik. Çöl canavarı. Zodyak canavarı. 2 metin 50 STR. Keşke büyülü STR olsaydı. Bize büyülü STR lazımdı. Ateş eyaleti. 5 saniye rüzgarın direnci. 4 metin ve maalesef yine getiremedik. Bunları 6-7 getirmek bayağı zor olacak. Bunları verelim Sincap'a. İnşallah getireceğiz bakalım. Bir zırh denememiz var. 30 tane metalimiz var. İnşallah zırhı yaktık. 6-7'leri getiremedik ama şimdi bu zırhı 15 yapacağız. Başlayalım bakalım. Artı 12'den artı 15'e 30 tane hakkımız var. İnşallah geçirebiliriz. Gezerek basacağız. CH2 sürgün önündeyiz. Hadi bakalım. Artı 15 yapacağımızı düşünüyorum. İnşallah yaparız. Bastım. Başarısız sonuçlandı. Biraz deneyelim, olmazsa bu çardan komple çıkarız. Bu çar yakıyor gibi. Bir deneme daha. Bu da başarısız. Anka kuşunu çağırdım. Kesin geçecek. Sabahtan beri minidalle minidalsiz basıyoruz. 3 tane hızlı hızlı basalım. Geçtiğini görürüz herhalde. Abi ben neden zırh geçiremiyorum? Allah Allah. Bu çar güzel basıyordu. Hadi bakalım. Bas. Eyvah eyvah. Malzemeleri de topladık o kadar. Bu işi çözmemiz lazım. Adam bize güvendi. Emanet etti. Bu işi çözmemiz lazım. Hadi bakalım. Bir 13 ol. Allah Allah. Efektleri de açtık. Hadi bakalım. Bizi mahcup etme. Geçmen lazım.
Dice da atalım. Hatta D atalım. Benim meşhur 1 geldi ya. 22, 33. Biraz totem yapmamız lazım. 6, 93 tamam. 93'te geçireceğiz. Zırhı şuraya sıkıştırıyorum. Tepeden tepeden kafasına vuracağız şimdi. Hadi bakalım. Artı 13 olman lazım. Başarısız oldu. Yine başarısız oldu. Allah Allah. Son 1. Hesap değişeceğim. Böyle olmaz bu iş. Geçir oğlum. Hesap değişeceğim. Hadi bakalım. Kendi mekanıma geldim. CH6'dayız. Çölde. Kerpeten çıkarttığım yerdeyiz. Genelde bazı şeyleri burada denerim. Hadi bakalım koçum. O kadar hazırlık yaptık. Bize artı 12 yollamazsın herhalde. Hadi bakalım. Ya hak. Tutmadı bu. Bir tane deneyelim. Aklımda başka bir taktik var. Hadi artık ya, bu nasıl bir zırh? Hadi bakalım. 13. Allah Allah. Yerini mi beğenmedi? Ne yaptı? Bir dakika abi. Ben onu korkutacağım şimdi. Böyle karanlıklı şeyimizi takalım. Tamam mı? Silahımızdan korksun ve geçsin. Başka türlü şansı yok bunun. Allah Allah. CH değişeceğim. Bu işin dönüşü yok. Onayımızı da aldık. Takır tukur basacağız şimdi. İnşallah geçer. Bu ne ya? Yanma kardeşim. Geç artık. <clears throat> Çok zorladı. Heh, Allah'a çok şükür. Evet. Sonunda gördük. Hayırlı olsun. Evet, 13'ü gördük. 14'e bir tek at bakayım. At tekini. Başarısız maalesef. Basılı tutuyorum. Başarısız. Fazla yavaşlamadan basalım ki galiba böyle geçmesi gerekiyor. Bilmiyorum. Başarısız. Hala artı 15 olacağını hissediyorum. Hadi bize bir sürpriz yap. Çok yandı be. Hadi. Hadi koçum benim. Son 4 hakkımız kaldı. Son 3. İnşallah küfür yemeyiz. Senin gibi zırha yazıklar olsun. Bu ne ya? Sonuncuyu da gidip Bakra'da basalım bari. Bu benim zırhtan da galiba biraz daha beter. 30 tane attık, bir kere geçti. Hadi bakalım. Son artımızı da deneyelim. Günü kötü kapatmayalım. Bitti. Günü kötü kapattık. Çok şanssızlık ya. Bu kadar da olmaz. Ya bari bir artı 14'te kalsaydı. Gitti artı şeyde kaldı. Artı 10 bir kez geçirebildik 30 denemede. Çok kötü oldu. Bugün zırh deneme günü değil mi acaba? Bugün efsunlar, kutsamalar ve artı basmalar ikimiz toplam 300 won zarar etmiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Demek ki bugün günü değilmiş. Araya bunu da serpiştirelim. Arkadaşlarda bir ritüel vardı. Bagjanamu'ya getirdik bakalım. Bunu da deneyelim. İnşallah geçirebiliriz ya. Çok fazla yakıyor. Bu geçerse çok güzel olur be. Maalesef.
22 etti. 2 ritüel. 10, 2 ritüel 20 metal. Toplamda 22 geçmedi. Yani lanetli bir zırh maalesef. Burada da videomuzun sonuna gelelim. Atabilirsek ve izlerseniz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.